Adım Enver Mert. Doğum tarihim iki üç bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum. Ümraniye doğumluyum. Mesleğim ilk burada manifatura dükkanı açtıydım. on altı on yedi yaşındaydım. Babam bin dokuz yüz elli ikide muhtar oldu. Muhtarlığı zamanında bir dükkanlar yapıldı. beş altı tane. Oradan bir tanesini de bize ayırmıştı kendine. Orada manifaturacılık yaptım. Buraya ilk geldiğimizde şeyden geliyoruz esasen. bin dokuz yüz yirmi beşte Makedonya'dan dedem geliyor. Doğrudan doğru o zaman Cumhuriyet'in kurulduğu vakit Atatürk bunları şeye veriyor. Kütahya'ya. Kütahya'da durmuyor dedem. beş altı ay duruyor dedem. Babam zaten on beş yirmi yaş, on beş on altı yaşındaymış babam. Geliyor Kütahya'ya. Oradan buraya işte geliyor, geliyor, ediyor, geliyor. Buradan yer alıyor. Aldığımız yerde şeyin köşkünü alıyorlar. Hacı Arif Bey'in köşkünü satın alıyor. Yel değirmeni vardı köşkte. Üç tane kuyu, büyük kuyular. Bir tanesi hala duruyor. Bu civarda böyle. Dörde dört duruyor, bahçemiz var. Ve orada oturuyoruz yani. Oraya alıyor. Orada işte le-, leşberlik yapıyoruz. Ümraniye ismi Macir Köyü. Buranın o zaman. Leşberlik yapardık. Büyük baş hayvan yani böyle yirmi otuz tane vardı, böyle büyük şeyimiz vardı. Çocukluğumuz geçti. Bizim, bizim için hava hoş, hiç çıkardık oradan, yoldan bu tarafa koşarak gelirdik buraya. Hayvanlarımızı otlatırdık. Ana cadde Ankara Caddesi'ydi. Nasıl şimdi E beş mi ne diyorlar hani. O zaman buradan gidiliyordu Ankara'ya. Ama gene kalabalık olmuyordu. Biz burada gezerdik. Kısıklı'ya kadar yürüyerek giderdik. Tramvay orada, oradan sinemaya gitmek için. Sinema yoktu tabii burada. Tanışma hikayemiz diye şey yok. Biz o devrin insanlarıyız biz. Görücü usulüyle.
Üç tane. İkisi zaten burada. Bir tane de büyük var. Bir de büyük değil, ortancı o. Bilecik'te. Çocuğundan dolayı oraya gitti. Burada oturuyordu o da. Üniversite mezun şeyi kazanınca üniversiteye oraya gitmek mecburiyetinde kaldı. Çocuğu yalnız bırakmayayım diye gitti. Şimdi de oraya yerleşti. Şimdi darbeler şey yapılınca askerdim ben. Ee, bize orada bir hafta sonra söylediler. Ki acemiydim. <laughs> altmış. bin dokuz yüz altmışın yani elli dokuzun sekizinci onuncu ayında mı dokuzuncu ayında ne gittim? Askerdik, acemi askerdik, bize söylemediler. E, evden de anlayamıyoruz. Babam muhtar da alıyorlar ya muhtarlıktan. Onu da öğrenemedik. Ne olacak? Mektup. Mektup gelince askere o on gün, on beş gün sonra veriyorlardı. Oho, onu anlatamazsın ki ya, imkanı yok. Dağlar gibi farklar var Ümraniye. Ne diyorum ben sana? Ben o şey yaptığım zaman nüfus sayımı o zaman yapılıyordu. Şimdi yapmıyorlar nüfus sayımı. Şimdi galiba şeyden yapıyor, bilgisayardan ne yapıyorlar. O zaman nüfus sayımı sokağa çıkma konuyordu. Çok o göre, orada görev yaptım ben o zamanlar. Onları yapıyorduk bilmem ne. Ah, üç yüz beş yüz kişi. Zaten belediye başkanı amcamın oğlu seçildi o zaman. Belediye dedim ya oldu altmış üçte. Ahmet Mert belediye reisi oldu. Ben de askerden gelmiştim. Beni yanına aldı. Ben de o zaman tahakkuk memuru oldum. Hatıra işte buradaki yaşantımız yani. Burası ufacık bir köy. Şöyle tarif edeyim, izah edeyim. Ana cadde var ya, ta namazgahtan başlar, Alem Ömerli'ye şeye kadar gider. Bir tek ev bulamazdı. Yoktu. Bir tek çeşme vardı caminin karşısında. Çeşme, oraya da su Çamlıca'dan gelirdi. Köye su, içme suyu. İsmet Yıldırım'a tabii belediye başkanı olarak çok çok teşekkür ederim. Onun çocukluğunu bilirim. Çok iyi de tanırım. İyi bir belediye başkanı, çalışkan.